İnşallah, inşallah. Kırmızı yok, kırmızı inşallah.
Geçmedi. Biz de
Selamünaleyküm.
Hangi program?
Hal, keyif çok şükür.
Hacı merhaba.
Merhaba, merhaba cemaat.
Ne değil?
Söylemeye gerek yok. Gerek yok. Merhaba yapmaya gerek yok. Vallahi.
Evet, bugün Şanlıurfa'mızın Eyyübiye ilçesinde, Eyyübiye kırsalında sahada gezmeye başladık. Tabii bizlere iştirak eden Eyyübiye Belediye Başkanımız, Eyyübiye İlçe Başkanımız ve e, Seydiye amcamız kendisi bize iştirak etti. İştirak neticesinde biz e, gezdik elhamdülillah. E, gördük ki milletimizin reisimize, genel başkanımıza teveccühü had safhada. İnşallah Allah'ın izniyle milletimizin ferasetiyle de e, sahaları gümbür gümbür dolaşarak e, en iyi şekilde on dört Mayıs'ta reisimizi e, çok güzel bir şekilde ilk turda kazandıracak şekilde netice alacağız. Ve akabinde milletvekili listemizdeki beklenen en büyük e, sayıyla da mecliste temsiliyeti sağlayacağız Allah'ın izniyle. Ben inanıyorum hemşerilerimiz reisimizin arkasında duracağına kanaatim sonsuz. Teşekkür ediyorum.
Bizler de yirmi sekizinci dönem milletvekili adayları olarak Eyyübiye'nin Kırsal Mahallesi'ne AK Parti olarak çıkarma yaptık. Bizlere eşlik eden değerli büyüğümüz Seydi amcaya, Eyyübiye İlçe Başkanımız Mehmet Boğul Bey'e bize eşlik ettiği için çok teşekkür ederim. İnşallah bu bölgede AK Parti zaferle çıkacaktır. Bize burada eşlik eden halkımıza çok teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Eyyübiye ilçe başkanımız, belediye başkanımızla birlikte, adaylarımızla birlikte ve çıktık maşallah. Hemşerilerimiz ne diyor? Diyor ki amca sen deseydin biz gelirdik, yorulmayaydın. Amca bu seçim Türkiye'nin var oluşu, Türkiye'nin yok oluşu. Reisimize de hayırlı olsun diyeceğiz. Reise Allah'a emanet ediyoruz. Hemşerilerimiz sağ olsunlar, herkes ayakta, herkes bir heyecanda. Reisin çıkması için herkesin bir çabası vardır.
Adeta bir e, yani hem görkemli bir şekilde halkımıza indik, köylerimize indik, mahallelerimize indik. Sağ olsunlar, teveccühleri had safhada bizim düşündüğümüzden daha fazla bizi düşünen e, köylü arkadaşlarımız, mahallede oturan arkadaşlarımız, Tayyip Erdoğan'ı düşünen tüm sevenlere hepsine teşekkür ediyorum.